Hayatta bazı dönemler vardır. Sanki başkasının senaryosunda bir figüran gibi hissedersin kendini. Kendine ait olmayan bir evin içinde, kendine ait olmayan bir hayattaymış gibi. Senin dışında herkesin bir repliği, bir rolü ve bir amacı vardır. Sense hep her şeyi idare eden kişisindir. Her şeyin tam ortasındasındır ama ne hikmetse görünmüyorsundur. Evet, işte ben de tam olarak böyle bir dönemden geçtim. Birilerinin açığını kapatmaya çalışırken kendi hayatımda boşluklara dönüşüyordum. Başkaları mutlu olsun diye hep eğip bükülüyordum. Kendim olmak gibi bir lüksüm yoktu. İsteklerim, hayallerim tabii ki vardı. Ama hep erteliyordum. Çünkü şu an şartlar uygun değildi. Ve biliyor musunuz, bazen şartlar sizin adınızla anılmaya başlar. Yani bazen seni kısıtlayan şey dış dünya değil, senin kendinle ilgili inançların, korkuların, değersizlik hislerin, ertelemelerin ve sınır koyamaman oluyor. O zaman artık şartlar senin adınla anılmaya başlıyor. Senin adına yazılmış mazeretler, senin adına yaratılmış engeller oluyor. Kısacası şartlar elverişsizdi demiyoruz da Hilal elverişsizdi diyoruz. Çünkü kendi içimizde yarattığımız engeller dış dünyadakilerden çok daha belirleyici oluyor. İşte ben de o dönemimi aklım biraz karışıktı diye ifade ediyorum, öyle yorumluyorum. Özel hayat desen belirsizliğin içinde yıllar süren bir ilişki. Aile desen anne baba hasta, yaşlı ve onları kaybetme korkusuyla geçen günler. Belki dışarıdan bakan biri bu kızın hiçbir şeyi yok diyebilir ama içsel olarak bakabilen biri bu kızın içinde bayağı bir şey yaşanıyor diye düşünebilirdi. Merhaba, ben Hilal. Pozitif Filozof adlı bir podcast kanalım var. Apple Podcast ve Spotify'da beni bulup dinleyebilirsiniz. Ya da şimdi videoyu durdurup kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu bölümde biraz daha derine inelim istiyorum. Terapide ilk kez kendim için konuştuğum o anı hatırlayacağım. Birinin peki sen ne hissediyorsun sorusunu duymamla başlayan o değişimden bahsedeceğim. Çocukluğumdan beri taşıdığım o değersizlik hissine ve yıllar sonra bile kendini seçmenin ne kadar zor olduğuna değineceğim. İç dünyamda başlayan bu yolculuk yalnızlıkla sınanmak, hayallerimden uzaklaşmak ve en sevdiklerimin kaybıyla yüzleşmek gibi ağır duraklardan geçti. Ama her şeyin içinde bir dönüşüm vardı. Bir yerlerde hala üçüncü bir yol vardır diyen bir ses. Bu bölüm o sesi duymaya çalışan herkes için. Hoş geldiniz. Bir gün öyle bir noktaya geldim ki benim profesyonel desteğe ihtiyacım var dedim kendime. Sürekli başkaları için yaşarken kendimden, hayallerimden, henüz nasıl var edebileceğimi bile bilmediğim hayatımdan uzaklaşmıştım. Ve o uzaklık kendimi tamamen yitirmeme sebep olmuştu. Giderek daha kaygılı, daha tedirgin ve kendimi daha yalnız hissetmeye başlamıştım. Ama bunu kimse görmüyordu. Belki de görmezden geliyordu. <laughs> Çünkü bazen gördüklerini zannettiğimde bana sadece abartıyorsun diyenler oluyordu.
Bu yüzden ilk terapi seansım benim için tam anlamıyla bir başlangıçtı. İlk kez bir odada sadece kendim için oturuyordum. Ve yıllar boyunca başkalarının sözleriyle inşa ettiğim o kimliğimin altında ne kadar da kalabalık ama ne kadar da yalnız biri olduğumu fark ettim. Arkadaşlar, terapide öğrendiğim ilk şey şu oldu. Ben merkezdeysem hiçbir şeye yetişemem. Bunu nasıl anladım? Çünkü terapistim ben ne anlatırsam anlatayım bana sadece peki sen ne hissettin diye soruyordu. Yani benim hislerim bu kadar önemli miydi? Önemliymiş. Hem de çok. Arkadaşlar, kendini sevmek öyle Instagram'da gördüğümüz aforizmalarla falan olmuyor. Gerçekten sevmek kendine yer açmakla, sınır koymakla, hatta hayır diyebilmekle başlıyor. Çünkü o hayır dediğinde ilk olarak en sevdiğim, en yakınım diye düşündüğün insanlar gidiyor hayatından. Bazı kapılar kapanıyor yüzüne. Hatta bazılarını da sen silmek zorunda kalıyorsun. Çünkü şununla yüzleşmek zorunda kalıyorsun. Meğer sen her şeye evet dediğin için devam eden bir ilişki biçimiymiş. Bunu anlıyorsun. Bu arada yüzleşmeler öyle kolay falan değil. Yani yüzleştim geçtim olmuyor. Sancılı oluyor. Biraz kırılıyorsun, üzülüyorsun, sinirleniyorsun, kızıyorsun, öfkeleniyorsun. Bunların hepsi birlikte yaşanıyor. Ama aslında işte o anda bir yol açılıyor insanın önünde. Ve o yol senin yolun. Ben o yolu orada yürümeye başladım. Tabii öyle dediğim gibi çok kolay olmadı. Bazen çok yalnız hissettim. Bazen en yakınlarımın bile beni anlamadığını düşündüm. Ama şu vardı ki kendimi anlamaya niyetliydim bir kere. Zaten sonra zamanla artık başkalarının seni anlamasına ihtiyaç falan duymamaya başlıyorsun. Kendini çok da fazla anlatmaya ya da anlaşılmak için çabalamaya gerek duymuyorsun. İşte bu yüzden buradayım. Bu videoyu çekiyorum çünkü biliyorum. Bir yerlerde sen de varsın ve yalnız hissediyorsun. Ama hala buradasın. Ve bu zaten bence her şeyin başlangıcı. Dediğim gibi terapide ilk kez kendim için konuştum. Çünkü ilk kez biri bana sen nasıl hissettin diye sordu. Ve hakikaten bu bana çok yabancı bir soruydu. Çünkü ben hep anlatıyordum. O bana böyle dedi, şu bana şöyle yaptı, öteki böyle kırdı beni. Ama aslında şunu fark ettim. Ben hep başkalarının hikayelerinden bahsediyorum. Ve bana karşı gösterdikleri davranışları anlamaya çalışıyorum. Sevdiğim adamın beni görmezden gelişi, annemin beni anlamayışı. Ama hiç düşünmemiştim. Ben gerçekten ne hissettim? Bunlar olurken sadece yaşamışım. İşte o soru ilk kez bir şeyler açtı içimde. Sen ne hissettin sorusu. Cevap veremedim. Bana sorduğunda tuhaf, garip gibi kelimeler kullanıyordum. Ama terapistim bana şunu söylemişti. Tuhaf ya da garip diye bir his yoktur. Tam olarak ne hissettin? Onu soruyorum. Bunu ancak kendime baka baka, içime döne döne gerçekten ben ne hissettim diye sorgulayarak hep ortaya çıkartıyordum. Ve o kadar enteresan bir şey ki sen kendine hissettiğini Fark edemediğin için bunu karşı tarafa da anlatamıyorsun aslında. Yani ben şu anda kırıldım diyemiyorsun, kırılsan bile. Terapide zamanla şunu da fark etmiş oldum. Çocukluğumdan beri kurban gibi hissetmeyi öğrenmişim. Çünkü rahmetli annem de öyleydi. Mağdur bir kadındı. Hayata karşı kırgınlıkları vardı. Ve ben de onun gözleriyle büyüdüm doğal olarak. Haliyle ben de hep eksik hissettim kendimi. Mesela bir engelim var doğuştan, sağ kolumda brachial plexus var. Ben bunu çocukluğumda herkese açıklamak zorunda hissediyordum kendimi. <laughs> Ve, e, bu bende bir eksiklik, yetersizlik duygusu tabii ki oluşturuyordu. Örnek veriyorum, mesela ilkokulda beden eğitimi derslerine çıktığımızda ya koşu yapıyorduk. <laughs> Bunu podcastlerimde de çok anlatmıştım. Öğretmen koşturuyor okulun çevresinde bizi ama ben şey diyorum, benim kolum engelli ve hani koşmasam olur mu? <laughs> Çünkü koşabileceğime ya da bir spor yapabileceğime ya da halk oyunlarına katılabileceğime inanmıyordum. Niye? Ben işte eksiğim, bir engelim var ve ben bir şeyleri yapamam. Saçlarımı toplamaya çalışırım. Hala öyle yapıyorum <laughs> doğal olarak. Saçlarımı toplarken sağ kolumu duvara yaslamak zorundayım ve o şekilde toplamam gerekiyor. Bunu böyle arkadaşlarım görüp aa ne yapıyorsun dediklerinde işte ben açıklamak zorunda kalıyordum ve o yüzden bunu açıklamak zorunda kalmak bile yine eksik hissettiriyordu. Onun dışında çok önemli bir durum var. O da tombik bir çocuk olmam. Tombik bir çocuk olduğum için çekingendim. Çünkü herkes benimle dalga geçiyordu. İşte bilirsiniz. <laughs> Bunlar akran zorbalıklarıydı. Bir de e, çevreden söylenenler vardı. İşte annemin komşuları, arkadaşları falan. Yüzü çok güzel ama büyüyünce kilo verir. Ve ben veremedim. <laughs> Ya neden böyle zorbalıyorsunuz küçücük çocuğu ya? Zayıf da olabilir bir çocuk. Yeğenlerim mesela hep çocukluklarında çok zayıf çocuklardı. Ama bu ne böyle cılız, yok iskelet gibi falan dersen bu çocuk kendini iyi hissetmez. Öyle olduğuna inanır gerçekten. Geçenlerde bir arkadaşıma birisi şey demiş, kilo alman gerekiyor demiş mesela. <laughs> Sana ne yani? Kime ne? <laughs> İşte çocukken de çok sakindim, çekingendim, eksikliklerim var biliyorum. Diğer çocuklar gibi tam değilim, yetersizim hissediyorum ya. O yüzden arkadaş edinmek benim için bir savaş gibiydi. Ve birini kazanabilmem için fazladan fazladan bir şeyler vermem gerektiğine inanıyordum. Ya düşünsenize, ben bunu otuz yaşına kadar böyle düşündüm. Of, çok çok üzücü. Ortaokuldayken resim yeteneğim çok iyiydi. Bir gün sınıfta bilmiyorum yirmi kişiye rahat resim yaptığımı hatırlıyorum. Ve işte herkesin resmini puanlandıracak, bakıyor falan. Baktı ki büyük bir olasılıkla hepsi tek bir elden çıkmış. Anlayamayacak bir kadın değil sonuçta. Herkese yüz verdi, bana gelince sıfır vermişti.
O zaman anladım yanlış bir şey yaptığımı. Ben de eve ağlayarak döndüm. Çünkü yine çabam boşa çıkmıştı. Fazla veren ben olmuştum. Yine karşılığını alamayan ben oldum. Bu bana şunu öğretti. Ben sevilmek için çabalamak zorundayım. Tabii aileden de bunu öğrenmiş oluyorsun. Sevgi kendiliğinden olan bir şey değil. Yani bir hizmetin karşılığı. Ben de hayatım boyunca bunu yaşadım. İlişkilerimde, arkadaşlıklarımda, ailemde. Ortaokulda mesela çok dışlanıyordum işte. O yüzden bu işte resim falan yapıyorum. Kendimi göstermeye çalışıyorum arkadaşlarıma ya. Voleybol takımına girmek için çok uğraşmıştım. Beden eğitimi öğretmenim sadece yedeklere almıştı beni. Ama ben ortaokulda voleybol takımındaydım diyerek çok uzun bir süre bununla yetinmeye çalıştım. Öyle hava attım falan. <laughs> Ama sorsan bir kere bile maça girdin mi? <laughs> Ama liseye geldiğimde başarıyı taktik olarak kullandım. Çok başarılı olursam beni severler diye düşündüm. Gerçekten de derslerim iyi oldukça özgüvenim arttı. Özgüvenim arttıkça da daha sağlıklı ilişkiler kurmaya başladım. Hala lise arkadaşlarımla görüşüyorum mesela. Ama tabii özgüvenim başarıya, başarıysa başka insanlara bağlı. Yani hala dışarıdan sevgiye ve onaya ihtiyacım vardı. Bu da beni sürekli diken üstünde yaşattı. Bu yüzden terapi almak benim için duvar kırmak, duvar yıkmak gibi bir şeydi. Sadece birini dinlemek değil, kendimi ilk kez dinlemekti. Ve şunu öğrendim, sevilmek için fazladan bir şey yapmama gerek yok. Eksik hissettiğim yerleri başkalarıyla doldurmama gerek yok. Ben kendim olduğum halimle yeterliyim. Sadece farkına varmam gerekiyordu ve terapi bana farkındalık sağladı. Ben de bu farkındalığı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü belki bir yerlerde o resimleri tek başına çizen küçük kız hala bir yetişkinin içinde ağlıyordur. Ve o yetişkinin artık biriyle konuşmaya ihtiyacı vardır. İşte bu videolar tam olarak bunun için var. Bazen hayat seni öyle bir yere getirir ki kimin yasını tutacağını, kimin elini bırakıp kimin elini tutacağını şaşırırsın. Benim için de tam olarak öyle bir dönemdi. Önce annemin hastalığı başladı, onu kaybettim. O süreç çok zorluydu, İlk günler çok sancılıydı. Şimdi geriye dönüp baktığımda o sancının bir sızıya dönüştüğünü fark ediyorum. Tabii ben o dönemde terapiye yeni başlamıştım. Kendimi yeni yeni keşfediyorum. Ama her şey bir anda tepetaklak oldu. Çünkü ardından babam da rahatsızlandı. Zaten rahatsızdı ve üç ay üç gün sonra da babamı kaybettim. Aslında tam olarak annemin yasını yaşamamışken, yaşayamamışken babamın da yasını yaşamam gerekiyordu bir anda. Öyle bir sürece girmiştim. İkisinin de yoğun bakım süreçleri, hastane süreçleri çok gerçekten yorucuydu. Hem fiziksel hem ruhsal anlamda. Ve o zaman odaklanabildiğim tek şey onların iyi olmasıydı. Kendim için ne yapacağımı bilmiyordum ama onlar için ne yapacağımı, ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyordum.
Onların iyileşmesi gerekiyordu. Tabii babamı da kaybettikten sonra o acının, acıların ortasında böyle tek başıma kaldım. Köksüz, bağsız hissettiğim bir dönem oldu. Hastane süreçleri, vefatlarından sonra terapide aksaklıklar meydana geldi. Sağ olsun terapistim çok destekti bana. Kendisi beni arıyordu nasılsınız diye. Hani seans dışında dahi. O başka bir şehirde, ben başka bir şehirdeydim. Tabii yüz yüze terapiyi bıraktık, online'la idare ediyordum. Şimdilerde zaten hep online terapi alıyorum. O dönemde de terapistim bana sürekli sosyal destek almam gerektiğini söylüyordu. Tabii ben de onu dinlemeye çalışıyordum. İnsan tek başına kalmak istiyor, işte acısını yaşamak istiyor sonuna kadar. Ama aslında o yas sürecinde sosyal destek çok önemli. Bunu öğrendim. Yas sürecinde yakınlarınızdan, arkadaşlarınızdan gerçekten destek istemekten utanmayın, çekinmeyin. Hatta eğer yalnız kalmaktan korkuyorsanız yanınızda olmalarını isteyebilirsiniz. Ben abimin yanına gitmiştim. Abim, yengem, yeğenlerim bana gerçekten çok iyi geldi. Yengemin arkadaşları da dahil olmak üzere buradan hepsine sevgilerimi, hürmetlerimi gönderiyorum. Çünkü hepimiz aslında birbirimize çok destek olduğumuz bir dönem geçirdik. O sosyal desteğin ne kadar önemli olduğunu o dönem iliklerime kadar hissettim yani. Ama tabii yine de biliyorsun ki geri döndüğünde evde yalnız kalacaksın. Bunu düşünmek bende bir anksiyeteye sebep oldu. Ama bu dönemi daha detaylı bir şekilde bir diğer bölümde anlatmak istiyorum size. Şimdilik sadece şunu söylemek istiyorum o döneme dair. Tek bir cümle benim gerçekten tutunmama sebep olmuştu. O cümlede her zaman üçüncü bir yol vardır cümlesi olmuştu. Terapistimin bana söylediği. Bu aslında bu dönemde yaşadıklarımla ilgili yaptığımız seanslarda söylenen bir söz değildi. Annem babam hayattayken yüz yüze aldığım seanslardan birinde o dönem başım kapalıydı ve beş yıl öncesinde kapanmıştım. Kendi isteğimle tamamen aslında kendime de engel koyduğumu düşünüyordum. Engellenmiş hissediyordum. Yapmak istediğim şeyler vardı, hayallerim vardı. Tabii o, o dönemki düşüncelerim. Şu anda kesinlikle başını örtmüş insanların kendilerini engellediklerini vesaire söylemiyorum. Çünkü görüyorum ki e, çok güzel işler yapan insanlar var. E, tamamen bu kendimle ilgili olan bir düşünceydi. Ve terapistime başımı açmak istediğimi ancak çok da karar veremediğimi, nasıl karar vereceğimi bilmediğimi söyledim. O dönem kış mevsimiydi ve başımı tam olarak tesettür şeklinde hani eşarpla falan kapatmıyorum ama kış mevsimi olduğu için şapka ve bereyle idare ediyordum dışarıya çıktığım zaman. Bana dedi ki şu an başınız açık değil ama kapalı da değil. Kendi içinizde bir üçüncü yol bulmuşsunuz. Her zaman üçüncü bir yol vardır demişti. Bu cümle beni gerçekten hala olmuş herhangi bir konuda sıkıntıya düşüyorsam, işte karar vermekte zorlanıyorsam hemen diyorum ki Her zaman üçüncü bir yol vardır Hilal. Sakin ol, düşün sadece ve sen bunu bulabilirsin. Bunu bulmuştun, yapmıştın ve yine yapabilirsin diyorum. Çünkü insan bazen karar veremez. Ne siyahı seçebilirsin ne de beyazı. Ama o içinde bulunduğun grilik de sana bir yol açabilir. Belki de o gri zamanlar siyahı da beyazı da fark edebildiğin zamanlardır. Ve o farkındalık, o fark ediş aslında sana en gerçek seçme hakkını verir. Belki de gri olmak kötü falan değildir. Belki de hayat sadece iki seçimden ibaret değildir. Bazen seni hayatta tutan, devam edebilmeni sağlayan şey o üçüncü yolun varlığı da olabilir. Kimi zaman insanı durduran şey ne ekonomik koşullar, ne zaman darlığı, ne de başkalarının beklentileridir. Beni asıl tutan şey kendime inanmamam, kendimi sürekli ertelemem, şimdi zamanı değil diyerek hayatı sonsuz bir prova gibi yaşamamdır. Uygun şartlar hiçbir zaman gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü siz şartların ta kendisisiniz. O yüzden de benim olmadığım her hayal hep yarım kalır. Siz cesaret edemediğiniz sürece hayat da size hiçbir zaman cesur olmayacak. Hayatı ertelemekle geçen yıllar beni, seni, bizi erteliyor. Kendi hikayende zorla kendini figüran yapma. Başkaları rahat etsin diye dekoru düzelten, sahne arkasında görülmeyen bir görevliye dönüştürme kendini. Çünkü bazen şartlar senin adınla anılır ve tek engel senin kendini seçmemendir. Ben o dönemde kendime dair birçok şeyi kaybettim ama şunu fark ettim. Bir şeyleri kaybetmek, kendini yeniden inşa etmek için yer açmaktır bazen. İşte bu bölüm o yer açma sürecinin bir yansımasıydı. Terapinin bana öğrettiği en kıymetli şey kendimle yüzleşmekten korkmamak. Ve eğer sen de böyle bir dönemden geçiyorsan şu anda yaşamış olduğun bir kayboluş değil. Belki de kendine çıkan gizli bir yol olabilir. Şimdilik sadece şunu bil. Buradasın ve bu zaten bir başlangıç. Bir diğer videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.